Anneanne.
Buralar eski tarihi yerlerimiz işte. Eskiden
Ben burada mı kaybolmuş?
buralarda yerleşim yerleri. İşte zamanla
Burada kaybolmuş.
Dursunca yavaşlayacak. Tamam, git git.
Eski yerleşim yerleri buralar arkadaşlar. İlk buralarda yerleşim olmuş. Şimdi buraların çoğu boşaltıldı.
Çok otantik duruyor.
Bitti artık.
Evet. Çok otantik.
Nerede baba dur.
İşte buralar eski yerleşim yerleri. Böyle kapıları falan. Ne kadar değişik.
Olanları çekelim yukarıda. Yürüdüm, çekiyor.
Hep boş arkadaşlar. Buralar boş. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde size video çekeceğim buraları.
Şuraya çek. Eski şeyleri, böyle arkadaşlar.
Eski taşlar. Çok güzel vallahi.
Aziz'in evi.
Çok güzel duruyor.
Şurada Aziz'in evi şurada.
Böyle evler. Orası da böyle.
Dizi çevrildi.
Orası da böyle boşaltıldı. Dizi çevrildi değil mi burada?
Hı.
Dizi mi film mi?
Film Helal
Rabia
Dizi film Rabia ne?
Kayıp Köy çekildi.
Evet, Kayıp Köyü çekildi. Bir de Rabia mı çekilmişti?
Helal Kayıp.
Rabia çekildi.
Çok güzel.
Bilal Habeşi çekildi.
Bilal Habeşi doğru.
Film.
Bunlar da çekin.
Şimdi buralardan çarşıya doğru iniyoruz. Domates burası. Burası da eski ilkokul. Evet arkadaşlar, burası da iki depe dedikleri yer. Buraya bir saman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Buralarda bu şekilde başka yerler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Buralarda böyle. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Yani çok güzel yerlermiş.
Arkadaşlar çok güzel duruyor. Çok otantik.
Evet. Ben buraları bir daha gelip özellikle çekim yapacağım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bu güzelliği sizinle de paylaşmak istiyorum gerçekten.
Bence de arkadaşlar bir gün özel bir gün gelelim.
Orada oturan birileri var.
Böyle ayrı ayrı çekelim.
Aynen.
Görüşmek.
Ayrıyetten böyle buraları size çekmeyi çok istiyorum. Ben hayran kaldım. Kendi köyümü ilk defa buralara geliyorum.
Ben de arkadaşlar burada doğmam olsa bile
Bakın. Gerçekten hayran kalmamak mümkün değil.
elde değil yani.
Ne
Şuraya şu bak.
kadar güzel bir ev. Şu yapıya bakar mısınız? Ne kadar özenilmiş, ne kadar emek verilmiş. İşçilik harika. Şimdi yok böyle evler.
Ha, tamam çekiyor.
Burası da böyle. Orası da böyle boşaltıldı. Dizi çevrildi değil mi burada?
Aha.
Dizi mi film mi?
Film Helal
Rabia
Dizi film Rabia Neş.
Kayıp Köy çekildi.
Evet, Kayıp Köy çekildi. Bir de Rabia mı çekilmiş?
Helal.
Rabia çekiyor.
Çok güzel.
Bilal Habeşi çekiyor.
Bilal Habeşi neydi?
Bunlar da çekiyor.
Şimdi buralardan çarşıya doğru iniyoruz. Domates burası. Burası da eski ilkokul. Evet arkadaşlar, burası da iki depe dedikleri yer. Bu yapı tamamdır. Burası kapkaranlık. Burada bir oda daha var. Ama şu an görünmüyor. En yukarılarda var arkadaşlar da şu an oraya çıkamıyorum.
Eski şu binaların işlemelerine bak.
Valla orada bir yazı var ama ben o yazıyı şu an alamıyorum. Yakınlaştırdım ama gene de görünmüyor, okunmuyor.
Hayır hayır yazıyor. Ocaklar 550.
Buralar var ya böyle o kadar iyiymiş ki, o kadar hayran kaldım. O kadar güzelmiş ki anlatamam. Bu otlardan da geçemiyorum o taraflara. Burası eski cami. Çok güzel, çok. Bence filmler gelip buralarda çekmeleri gerekiyor. O kadar güzel ki. Burası da camimiz. Eski cami. Eski caminin şeyi arkadaşlar, mihrap gibi diyor anne. Çok güzel yapım. Bakar mısınız? Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Tam camiyi gösterirken ezan okunması da çok güzel oldu. Bakın. Camimizden ezan başladı. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ezanı da dinleyelim arkadaşlar.
Mis değil ama değil.
Heyecanı görünüyor.
Buralar eski yerleşim yerleri. Buralara hep gelmeyi istiyordum. Şu an buralar bomboş. Dediğim gibi daha sonra size ayrıntılı bir video çekeceğim. Gelip. Arabanın içinde biraz güzel olmadı. Şimdi babamı zorla durdurdum. İşim var diye durmak istemiyordu. Görüyor musunuz? Çok güzel yerler bence. Oralar da boş. Yıkılmış üstleri falan. Hep zaten buralara gelmeyi istiyordum ben. Video olmasa bile. Bakın. Ay, uçurum gibi. Bakın. Buralar kimlerin kimlerin eviydi eskiden acaba? Hepsi boş. Hepsi birbirine yakın sıcacıkmış eskiden. Aileler iç içe. Bakın. Orada tek bir göz ev. Gördünüz mü? Tek bir göz ev. Buralara ben de ilk defa geliyorum.
Herhalde eskilerin tandır evleri falan mı oluyor buralar? Öyle bir şey galiba. Evin içinden. Bakın burası içi. Buradan yukarıya çıkılıyor. Evin içinden bir merdiven.